Hani nikahı kıyalım, rahat olalım. Hani günaha girmeyelim. İşte nikahı kıydıktan sonra bazı şeyler artık mübah olabiliyor. Rahat rahat gezelim, rahat rahat alışverişimizi yapalım, ev eşyalarımızı rahat rahat alalım gibi düşünceler söz konusu olabiliyor. Ancak burada dikkat etmek lazım. Nikah akdini iyi anlamak lazım. Çünkü nikah bir akittir <clears throat> ve siz artık bu aşamada demişsinizdir ki tamam, iş bitti, ben kararımı verdim, imzamı atacağım. Nişanlılık süreci ise bir tanıma sürecidir. Yani düğüne yakın, düğünle beraber olacak bir nikah akdini daha önce yapmak çok uygun değil. Neden? Çünkü hani o kesin kararlı bir duruş. Ben şimdi aldım. Yani şöyle bir tabiri caizse teşbihte hata olmasın. Şöyle düşünelim. Bir malzemeyi, bir aracı alacaksınız. Almakla ilgili düşünüyorsunuz. Karar vereceksiniz. Ben satın alayım, üzerime alayım aracı ya da ben evi tapudan üzerime alayım. Ondan sonra da düşüneyim, karar vereyim. Belki karar değiştirebilirim demek ne kadar sağlıksızsa nikahtan, düğünden, düğün programından, ilandan çok daha önce nikah kıymak da o denli sağlıksız oluyor.